Evet, maçın ardından Antalyaspor Teknik Direktörü Emre Belözoğlu ile birlikteyiz. Hocam, bugün sahaya yansıtamadığınız herhangi bir plan var mıydı?
Futbol çok dinamik, oyun içinde anları doğru oynamanız gereken, bir o kadar da her şeyden daha önemlisi bence her meslek için geçerli. Her başarılı olmak isteyen insan için mesleğinde olmazsa olmaz cesur olmak. Cesur olacaksınız, korkmayacaksınız. Atmosfer, oyuncu profili, kulüp büyüklüğü ne olursa olsun. Bugün benim adıma iki tane parçası var oyunun. Kendi adıma söyleyebileceğim. Oyuncularım adına üzüldüğüm, topa sahip olma kısmında bu kadar 16 yaşındaki bir çocuğun bile kaptırsa da tekrar top almak için istediği, tekrar arzu ettiği yerde bireysel bu kadar topa sahip olmada eksik kalmamız bizim için çok büyük bir hayal kırıklığı bugün adına. Defans parçasında bir o kadar memnunum. Aslında Fenerbahçe'ye pozisyon bile vermeden biz bugün kaybettik. Verdiğimiz pozisyon varsa bir, bir buçuk tane, o da tamamen bireysel tercihler ve bireysel aslında istediğimiz oyunun dışındaki oyuncu tercihlerine binaen de bir tane çok bariz bir bireysel hatadan ikinci golü yedik. İlk gol penaltı, penaltı değil mi, çizgide mi, çizgide değil mi tartışılır. Sonuçta burada Fenerbahçe yeni bir değişim içinde, hocası geldi, yeni başkanı geldi. Kulüp çok büyük bir kulüp, beklenti taraftardan yüksek. Ama baktığınız zaman ben kendi adıma topa sekansını 5, 6, 7, 8, 9'lara ulaştırabilsek, bir sağdan sola birkaç topu çevirebilsek, yani bir anda biz de pozisyon üretebilecek durumlar doğurabilirdik ki bence devrenin sonunda maçın en net pozisyonunu yakalayan taraf bizdik. Burada tabii ki her oyunun her dakikasını domine ederek oynamak hem oyuncu kalitesi isteyen hem de çok tekrar isteyen bir şey. Benim adıma ben çok yeni bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Daha da iyi olacağımızı düşünüyorum ama büyük bir hayal kırıklığı içindeyim. Bazı oyuncularım adına da çok üzgünüm. Çünkü onlara inanmaya ve güvenmeye 7 haftadır buradayım, devam ettim. Onlara inanmaya devam edeceğim. Onlarla beraber bu yolu hep beraber yürüyeceğiz ama bizim adımıza da gözlem yapmamız gereken bir sürece girdik bazı oyuncularımız adına. Bunu da söylemem gerekiyor. Üzgünüm. Taraftarımıza, camiamıza daha iyi bir skorla evimize dönmek, onları daha da mutlu etmek isterdik. Cuma günü 4 gün sonra, 3,5 gün sonra bir tane daha maçımız var. Ondan sonra milli araya gireceğiz. İçeride Rize maçını kazanıp inşallah bizim adımıza bu milli aradaki 4 maçlık periyotta inşallah 7 puanla milli araya girmek istiyoruz. Bunu yaparız diye inşallah ümit ediyorum.
Hocam, Antalyaspor adına geleceğe dair neler yapacağınızı tek tek açıkladınız ama bir de özellikle Fenerbahçe son yaşadığı puan kayıplarının ardından acaba Fenerbahçe'de bir teknik direktör değişikliği olur mu ve burada Emre Belözoğlu da bu isimlerden bir tanesi olur mu şeklinde çok fazla Cümleler kuruluyor, yorumlar yapılıyor. Sizin bu konuya nasıl bir yaklaşımınız olur?
Ben Antalyaspor'un teknik direktörüyüm. Benim adımın Fenerbahçe'ye geçmesi kadar doğal bir durum olamaz. Bunu da yani teşekkür etmekten başka bir şey söyleyemem. Ama ben bugün kendi takımımla alakalı, Antalyaspor'la alakalı, Antalyaspor'un hedefleriyle alakalı plan yapıyorum ve bunun dışında bir şey düşünmüyorum. Ne olursa olsun biraz önce söylediğim gibi Emre Belözoğlu'nun isminin geçmesi çok doğaldır. Ben bu kulüpte çok uzun süreler kaptanlık yaptım. Bu takımın içinde çok güzel şeyler, sıkıntılı şeyler, bir sürü iyi kötü yaşadığım süreçlerde hep bu takımın bayrağını elimden geldiğince dalgalandırmaya çalıştım. Ama bugün Antalyaspor benim için gerçekten hedeflerim arasında en iyi yere getirmek ve en iyi şekilde bu oyunu güzelleştirmek Antalyaspor'la alakalı kendi adımıza bireysel ve aynı zamanda takım anlamında hedeflerimiz var. Söyleyebileceklerim bu konuyla alakalı bu kadar. Peki. Üzgünüm bu maç için. Bunu söyleyebilirim.
I think because we didn't score in the first half, because we had enough actions to make the first goal.
Nedeni şu, bence ilk yarı skor yapacak aksiyonları giremedik, girdiklerimizde değerlendiremedik. Sonunda ikinci yarı bir penaltı geldi ki bence penaltı değildi.
And yes, then at the end, I don't know if it was a penalty. I need to see it again, but
Tam emin değilim, bakamadım ama hani hakemden tekrar bakmalarını beklemiştik.
I heard it was not a penalty.
Ancak pozisyona bakmadılar.
So maybe they.
Açıkçası oyuna iyi başladık. İlk yarı bazı fırsatlar bulduk ama yavaş davrandık. Reaksiyonlarda yavaştık. Genel olarak bunları söyleyebilirim oyun için.